<laughs> Vay canına. Sen bana ne getirdin bakalım Pramila? Nandini? Bana çay mı yaptın?
Evet şey... Pramila market alışverişi için çıktı. Ben de çay yaptım.
Çayın tadı çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Hey, nereye gidiyorsun? Otursana. Otur hadi. Bak tatlım. Daha önce yaşadıkların hakkında pek fikrim olduğunu söyleyemem. Ama ben senin büyüğünüm. Bu yüzden söyleyeceklerime sakın darılma. Evliliği yürütmek sandığın kadar kolay değildir. Bizim zamanımızda da değildi, sizin zamanınızda da değil. Hiçbir zamanda kolay olmayacak. Neden böyle ya da nasıl? Evlilik o güne dek tanımadığımız ya da aile dışından biriyle kurulan en uzun süreli bağdır kızım. Eğer aşk varsa elbette kavga da olacaktır. Dünyada hiçbir çift yoktur ki birbiriyle kavga etmesin. En basitinden kendimden örnek vereyim. Zamanında Kunal'ın dedesiyle sayısız kez kavga ettim kızım. Aylarca annemin evinde kaldım. Ama hiç umursamazdım. Kocam gelecekmiş ya da gelmeyecekmiş. Annemde kalmaya devam ederdim. Ne kadar kavga edersen et ama bir şeyi sakın unutma kızım. Ne kadar çok didişirseniz birbirinize de o kadar çok bağlanırsınız. Yani ben evliliği şeye benzetiyorum. Düdüklü tencereyle onun ses çıkaran düdüğüne. Basınç yükseldikçe düdük çalmaya başlar. Düdük çaldıkça da iyiye gider ve yemek daha lezzetli olur. Sadede gelecek olursak, kocan seni almaya gelirse sen de onu affedersin. Doğru olan onunla gitmen. Gerekirse ailen olarak biz de konuşuruz. Tabii ki didişmenin de bir sınırı var. Çok güzel bir karısı var. Seni el üstünde tutmalı. Hadi bakalım. Çayım neredeyse soğuyacak. Biraz tadını çıkarayım. Hadi kızım.
Büyük anne, kocamın sana nasıl biri olduğunu nasıl söyleyebilirim ki? Ondan sevgi beklemek aptallık olur. Beni almaya gelecek. Benden intikam alacak. Ve herkesin umudunu kıracak.
Şimdi de başıma yeni bir bela mı sarmak istiyor yoksa? Mesaj yok. Arama yok. Molly, burası...
Hı?
Evin gerçekten çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Bu evde yaşayanlar da güzel. Evin kendisi de güzel. Evi güzel yapan içindeki insanlar.
Evet. Basit görünebilir ama güzel bir şey. Galiba bu senin sırrın.
Evet, tıpkı senin yemeklerin gibi. Sanki sihirli bir şeyler var. O kadar çok yedim ki sindirmek için yürümek zorundayım. Yemekleri bu kadar lezzetli yapma, sonra başımıza bela olur.
Bela filan olmaz. Sen güzel yemekler yapmaya devam et. Baksana, yarın bize sulu köfte yapar mısın acaba? Lütfen yap, o en sevdiğim yemek.
Hayır Nandini, sakın yapma. Ona özel bir yemek olmasın. Çok çabuk kilo alıyor sonra balon gibi şişiyor.
Neden sürekli yediklerime karışıyorsun? Yıllar sonra ilk kez güzel yemek yiyorum, lütfen.
Gider misin? Hadi git, biz baş başa sohbet edeceğiz, hadi.
Hey, baksana. Sohbete çayla devam edin. Çaysız sohbet olur mu hiç? Çay, demleme çay.
Tamam, ben gidip hazırlayayım.
Hayır, sen yapmıyorsun.
Ya, ne?
Kunal yapacak.
Hmm.
İyi de o niye hazırlıyor?
Kunal kesinlikle çok iyi yeşil çay yapar. Hatta bazen Kunal biraz süt de koyar.
Demek öyle. Nandini, Molly için yeşil çay yapacağım. Nasıl yapacağım? Süt ekleyeceğim. Peki nasıl süt? Bozuk süt.
Aa, hayır, hayır Kunal. Lütfen yapayım deme. Kunal lütfen.
Yapacağım.
Kocalar hep böyle midir? Gülümseyen, sevecen, eşine çay hazırlayan, eşini güldüren, sevgisini gösteren. Yani bir arkadaş gibi midir? Hayatımda yalnızca babam vardı. Bazen konuşurdu. Annemle birkaç kelime ederdi. Çay, kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği ve ışıkları söndü. Daha sonra Rajdip'le tanıştım. Sanki kocam değil patronum gibi. İyi bir eş olmayı bırak, iyi bir insan da değil.
Tanrı Molly'nin mutluluğunu nazardan korusun. Çok güzel bir evi var. İyi bir aileye sahip. Evlilik hayatı da gerçekten çok mutlu. Bütün bunların nedeni Kunal'ın iyi niyetli olması. İlişkilerine nazar değmesin. Tanrı korusun.
Nandini, ne içersin? Siyah çay mı, yeşil mi, sütlü mü?
İçmeyeceğim.
Hadi birini seç. Kunal'ın çayları meşhurdur. Zencefilli çayı da çok güzel yapar.
Ben biraz yorgun hissediyorum. Uyusam olur mu?
Emin misin? İyisin değil mi? İyi geceler.
İyi geceler, iyi uykular. Sence o iyi mi?
Nandini! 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 Bayan Nandini! Rajdip Thakur geldi. Nandini! Karım nerede?
Karın olduğu şimdi mi aklına geldi?
Evet.
Gecenin bir vakti sokakta yaralıyken neredeydin peki? O zaman da özledin mi? Şimdi defol git buradan, istemiyorum.
Nandini, bu kadar oyun yeter. Ha? Sınırı aşıyorsun. Hadi eve gidiyoruz. Gel, gel.
Ne yapıyorsun? Hey!
Rajip, hayır.
Bırak şunu!
Rajip bırak onu.
Bırak kolumu!
Rajip bırak dedim.
Bırak dedim, bırak!
Dön.
Hayır.
Buraya.
Kunal, sorun mu var?
Kunal?
Sorun ne Kunal?
Görüyor musunuz? Bakın. Bakın karıma yanaşmama izin vermiyorlar. Bu çift var ya, bu çifte diyorum ki karımı evime götüreyim, gönlünü alayım diyorum ama izin vermiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Komşu dediğin böyle mi olurmuş? Ha? Ben karımı almaya geldim. Gel, gel tatlım. Hadi gel.
Rajdip uzak dur!
Gel. E.
Başımızı derde sokma!
Neden bana yardım etmiyorsunuz ha? Hadi yardım edin. Karımı bunların elinden alın.
Oyun oynamayı bırak ve git buradan. Nandini seninle eve gelmeyecek. Onu eve aldığımızda berbat haldeydi. O cehenneme bir daha gelmeyecek. Git yoksa polis çağıracağım.
Şuna bak. Ne güzel. Ağzı olan konuşuyor. Benim iznimi almadan karımı buraya evinize getirip esir aldınız. Şimdi de beni polise mi tehdit ediyorsunuz? Polislerin ne yapacağını söyleyeyim. Size verecekleri cevap bu kadının bana ait olduğudur. Nandini, duydun mu beni? Onlara güvenme, kocanı tehdit ediyorlar. Bu insanlar var ya ocak söndürür, aileleri yıkar ve bundan zevk alırlar.
Rajdip! Burası nezih bir yer. Burada bağırıp durma.
Burası nezih bir yer mi dedi? Karımı almışlar, esir tutuyorlar, evliliğimizi mahvetmişler. Bir de temiz insanlarmış gibi konuşuyorlar. Külahıma anlat. Temiz insanlara da bak.
Rajdip defol git buradan.
Beni korkutacağını mı sandın sen? Senin benimle derdin ne bakalım? Altı yıl önce bana nedensiz yere tokat attın. Şimdi de kalkmış karımı tutsak ediyorsun. Daha ne istiyorsun? Senin derdin ne? Açık konuşayım mı Molly? Bu defa fena çuvalladın. Bana bunu misliyle ödeyeceksin. Bu kadar oynadığın yeter. Eğer bu konuyu açarsan...
Bunu tehdit etmeyi bırak. Yoksa seni...
Kunal, Kunal, Kunal hayır.
Gördün mü Nandini? Temiz insanlar böyledir. Bana zorba diyorlar ama beni dövmeye kalkıyorlar. Nandini, birilerinin kocanı dövmesini umursamıyor musun?
İçten içe sen de zevk alıyorsun, değil mi Nandini?
Bak Rajdip, Nandini seninle eve gelmeyecek. Ne yaparsan yap, hiçbir yere gelmeyecek. Onu kışkırtmayı bırak, bu işe yaramayacak.
Neden hepiniz susuyorsunuz? Peki bari büyüklerimize sorayım. Bilge insanlarsınız. Hani sizin tecrübeniz? İznim olmadan karımı alıp buraya getirmişler. Bunlar mı iyi? Bunlar mı iyi insanlar? Bazen yeri gelir karı koca kavga eder. Değil mi? Etmez mi? Küçük bir tartışma yaşadık. Ne olmuş yani? Siz söyleyin. Nandini'yi bıraksınlar. Söyleyin. Söyleyin, Nandini'yi bıraksınlar. Sö- söylesenize hadi bıraksınlar.
Hey! Bu kadarı yeter. Buraya Nandini'yi almaya geldim. Ama o seninle gelmek istemiyor.
Madem benimle gelmek istemiyor, o zaman ona ben soracağım.
İyi. Sorun. Son bir kez.
Nandini, bebeğim, sadece küçük bir tatsızlıktı. Bu daha önce de başımıza gelmişti. Bunu da atlatırız. Nandini, biz bir yemin etmiştik. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta demiştik. Birbirimizi yalnız bırakmayacaktık hani. Nandini, hadi, hadi gidelim bebeğim.
Git artık buradan Rajdip. Seninle gelmiyorum.
Onu duydun. Hadi git buradan.
Pekala. Buradan gidiyorum. Ama evliliğimi nasıl mahvettiğinizi unutmayacağım. Bana saygıdan söz ediyorsunuz. Bu işe burnunuzu sokmayacaksınız. Size bunun bedelini ödeteceğim.
Güvenlik.
Bırakın! Gidiyorum zaten. Sevgili karım.
Elma suyu.
Molly, neler oluyor? O adam kimdi? Hem bu kız kim?
Tatlım, artık geç oldu. Herkes çok yoruldu. Yarın konuşalım. Bütün bu olanlar için çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Hiç sorun değil. Komşular birbirine yardım etmek için vardır.
Tatlım, bırak da dinlensinler. Kunal, bir şeye ihtiyacın olursa buradayız, tamam mı?
Kunal, neler oluyor?
Rajdip geldi anne. Nandini'nin kocası. Serseri, iğrenç biri.
Düşünsenize. Önümüzde böyle davranıyorsa Nandini ile baş başayken neler yapıyordur?
İlk bakışta hiçbirimizin ona benzemediğine şüphe yok. Ama bugün çıkardığı arbede sadece bize değil, mahalledeki herkese ders oldu.
Büyük anne...
Üç yıldır bu mahallede yaşıyoruz. Burada bir sürü insan tanıdık. Ama bugüne kadar başımıza böyle bir bela hiç gelmemişti. Ne kimsenin işine burnumuzu sokarız, ne de kimsenin ailemizin huzurunu bozmasına izin veririz. Bu rezilliği ilk kez yaşıyoruz ve son olacak.
Büyük anne.
Büyük anne.
Daha fazla tartışmaya hiç niyetim yok. Ailemizin itibarı büyük önem arz ediyor. Ailemiz herkesin yardımına koşar ama hiç kimsenin alay konusu olamaz.
Anne, lütfen bir şey söyle.
Büyük annenin bu konuda haklı olduğunu söyleyebilirim. Yaşananlar doğru değildi. Başkalarına sorsan kaç kişi Rajdip'in hatalı olduğunu söylerdi?
Molly, onlar haklı. Hepsi benim suçum. Buradan gitmeliydim. Gitmeliyim de.
Nandini, nereye gideceksin?
Rajdip'in beni bulamayacağı bir yere gitmeliyim.
Nandini, seni hiçbir yere bırakmıyorum.
Duygularını çok iyi anlıyorum. Ama burada kaldığım sürece Rajdip herkes için büyük bir bela olur. Büyük anne bundan hiç hoşlanmaz. Daha fazla rahatsızlık vermek istemiyorum. Gitmeliyim Molly, lütfen.
Nandini, ne diyorsun sen? Bana bak. Kendi üzerime yemin ediyorum. Gitmeyi aklından bile geçirme.
Lütfen Molly. Bana bunu yapma. Bana yeterince yardım ettiniz. Bundan sonra kimseyi incitemem.
Gitmeyeceksin.
Nandini,
Hayır Nandini.
Molly doğru söylüyor. Sana yardım ettiğimizi düşünüyorsan eğer, bizi de anlamaya çalış. Bu ailenin iki ferdi kalmaya devam etmeni istiyor. Evet, sorunlar var ama üstesinden gelebiliriz. Nandini, çok yorgun görünüyorsun. Hadi biraz dinlen. Bu bir doktor tavsiyesi. Hadi beni dinle. Kendine gelmen gerekiyor.
Duydun mu? Bir doktor tavsiyesi. Hadi. Git.
Git hadi, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.